Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Arkadaşlar karşınızda değilim, karşınızdayım. Bu arkadaşlar Plants vs. Zombies serisi.
Evet.
Arkadaşlar
Plants vs Zombies 2.
bu seri haftada bir gelecek bir seri.
Evet.
Bundan sonra biz seni bir karar aldık. Haftada
Haftada bir ya da 3 günde bir.
arkadaşlar yani her gün video atmaya çalışacağız. Bu Plants vs. Zombies ya haftada bir kere ya da haftada iki kere gelecek. Onu söyleyelim.
Evet.
Ondan sonra niye gelmedi, ne zaman gelecek falan demeyin. Şimdi burada yaşımızı seçmemizi söylüyor.
Evet. Yaşımızı şöyle yapalım.
Yani
Ortalama. Yani şöyle 15. Yaşımız 15 değil ama 15 olsun.
ikimizin yaşının toplamı 24 ediyor.
Ortalama. Evet, siz tahmin edin kaç yaşındayız. <laughs> Yok şey.
Şimdi herkes ikiniz 12 yaşındasınız der bence.
Evet, ikimizin toplamı 24 ediyor. İkimiz de kaç yaşındayız tahmin edin. Ben Yusuf'tan daha büyüğüm, onu aklınızda tutun ama.
Şimdi şu an herkes anladı Hüseyin. Ben 11 yaşındayım, sen 13.
<laughs> Küçüğüz daha biz.
Arkadaşlar Eylül'de Plants vs. Zombies'ten acayip fazla gelecek.
Öf.
Arkadaşlar biz bayağıdır oynuyoruz yani Plant.
Eylül 3'ten sonra bayağı gelir.
Eylül 3 veya 2. Arkadaşlar şimdi herkes soruyor. Niye Eylül'de falan geliyor? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Bunu geçelim, sen biliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim.
Aa, başladı.
Biz çünkü tatile gideceğiz.
Tatilleri çok çekmeyi düşünüyoruz.
Çünkü arkadaşlar Plants vs. Zombies bizim yol oyunumuzdur. Bunu da herkes bilir yani.
Ama yolda çekemeyeceğimiz için.
Arkadaşlar yolda çekmeyeceğiz ama Eylül'de gümbür gümbür gelecek. Şu an simetriyi hiç önemsemiyorum diyorum.
Ama simetrik oldu.
Evet arkadaşlar. Şunu da al Hüseyin. Şurası kırılırsa. Lan ekmeği yiyorlar. Ekmek.
Ekmek koyduk.
Şuraya hemen atıcı koy kanka. At bakalım.
Ah, şuradan ki
Atıcı. Ha, simetrik olmadı.
ekmek gidiyor. Boş ver simetriyi ya. Ağzımızı burnumuzu kıramazlar tabi.
Oo, geliyorlar. Zombi baskını part 86 milyar.
<laughs> Ne diyorsun? Ekmek partisi yapacağım ben burayı.
Arkadaşlar. Oo, Hüseyin burada tek ekmek. Tek başına ne yapacak orada ekmek?
Al o zaman.
Patlar. Aa, öldü lan.
<laughs> Kabak koyayım.
Şimdi oraya tek bir atıcı.
Tek kişi koruyor orayı şu an. Şuraya tek kişi koruyor, o yüzden
Ne? Ama orada iki ekmek var Hüseyin. Mal.
kazandık ve evet.
Acılı barbekü sos geldi.
<laughs>
Acılı sosu ne yapalım biz acaba?
Dürümün içine dökersin.
Evet, o mal. Taco yiyor mal.
Geçiyorum.
Ne? Arkadaşlar bu zombileri gönderen tek beyni olan zombi.
Evet.
Daha da akıllı olmak için insanların beynini istiyorlar. Arkadaşlar şimdi o süper güçleri falan gösterecek bize.
Allah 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 Allah.
Çok iyi bu ya. Nasıl olur?
Evet, başlıyoruz. Ayçiçeği koyamam ilk başa.
Ayçiçeği koymak adet.
Şuraya da ayçiçeği koy.
Arkadaşlar çünkü ayçiçekleri bu oyunda en önemli şey yani. Plants vs Zombies'i bir kere oynamışsınız, bir kere biliyorsanız yani ayçiçeği en önemli şeydir.
Şuraya da koy.
Şöyle koyacağım. Hadi ayçiçekleri versenize. Veya yukarıdan gelsin hadi.
Yukarıdan geldi.
Koy. Hüseyin simetriyi ne yaptın?
He, unuttum.
O alttan bastırıyorlar. O senin alttan çok pis bastırıyorlar. Ne yapacağız?
Allah Allah Allah.
Şunları alak. Bir de kabak reis koyduk. Arkadaşlar etraf çok fazla kalabalıklaştığında ne yapacağını biliyorsun. Değil mi?
Dur.
Kabak reis. Oraya koy.
Şimdi simetrik oldu. Dur, kabakta koyunca onu şey alır.
O geliyor geliyor geliyor.
Al. Alamadı. Patla. Nasıl? Kapak kapak.
Bu tek şansımız. Boom.
Ayçiçeği sever.
Göremiyorum.
Oyun bitti de o yüzden.
Bu ne? Aa, arkadaşlar süper güçler geldi.
Bunlar elektrik ve göreceksiniz.
Elektrik, buz ve fırlatma.
Yere atıyoruz.
Hemen bakar topu.
He. Donduruyoruz. Dondur dondur dondur.
Bu böyle değildi ki.
Evet, değişmiş. Ama bu böyleydi.
Böyle havada alıp fırlatıyoruz.
O gösteriyor, o gösteriyor.
Vuça vuça. Ayrıca en sevdiğim.
Elektrik.
Şimdi biz bunu çok seviyoruz. Hadi yapalım.
Hadi. Dur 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 dur. Lan. Of, atma.
Sıra bende.
Atma çok iyi.
Sıra bende. Ayrıca bu arada yıldırımla bak her şeyi yok edebiliyorsunuz. Çok
Geri geri. Atmayı kullan, atmayı kullan. Atma, atma çok iyi.
Anneniz sizi çağırıyor çocuklar.
<laughs> Veya harita. Bir maç daha oynayıp bu bölümü bitirelim.
Arkadaşlar. Evet. Bundan hemen sonra bir tane daha gelecek.
Evet.
Arkadaşlar bu Plants vs Zombies part part olacak. Arkadaşlar biz arabada bunu oynayacağız ama arabada çekemeyeceğiz. Çünkü arabada yola geçeceğiz falan filan, öyle çok uzun olacak. Yani bunu biz arabada oynayacağız ve kasacağız. Öyle size göstereceğiz. Hemen para.
Uf, gelen paraya bak. O kalkanlar geldi.
Hoş. Şu çok zor. Ay çok zor demişim, çok kolay. Abi şunlar çıkmasın. Bir de simetri bozuk bak. Aaaa, simetri. Heh. Yapıştır.
Bekle.
Arkaya koysan daha iyiydi. O en azından orayı da kırdı arkadaşlar. Şuraya koyalım. Arkadaşlar tam şerefsiz. Bizim şeylerimizi almaya geldi.
Etraf kalabalık. Sanki. Ya onu almaya çalışıyor. Ama biz alacağız. Arkadaşlar kalkanlı mallar geldi. Dur sen dur. Şunu koyalım. Arkadaşlar Sandstorm geliyor. En sevmediğim. Kum fırtınası.
Allah boom.
Arkadaşlar final dalgası geliyor.
Simetri çok iyi değil mi şu anda? Of of of.
Arkadaşlar bakın en iyisi niye 800 lira?
Bence en iyisi fırlatma.
Ama oğlum yıldırımdan çok daha kolay. Kartopu da iyi yalnız ha.
Simetri çok iyi oldu ha. Şuraya gönderiyorum. Uy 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 uy.
Şöyle bitiriyor. Arkadaşlar ağızlarını ettik adamların yanında. Aa simetri hemen güzel. Hemen
<laughs> Hayır hayır. Oh. Simetri çok iyiydi. Oy.
200 oldu. Aa, arkadaşlar bu acayip iyi bir şey.
Evet.
Atıyor geri geliyor yani double. Double vuruyor. Arkadaşlar bir sonraki bölümde bu karakteri deneyeceğiz.
Aynen.
Hemen birkaç saniye sonra gelecek. Arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Bye. Görüşürüz. Arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Bye bye.